Hepimiz bir ortamda çoğunluğun fikrine uymak zorunda hissettiğimiz anlar yaşamışızdır, değil mi? Peki doğruyu bildiğimiz halde neden başkalarının yanlışına boyun eğeriz? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Asch'in ünlü uyum deneyini birlikte inceleyeceğiz ve günümüzde bu deneyin etkilerini nerelerde gördüğümüzü konuşacağız. Hazırsan başlayalım. 1951 yılında sosyal psikolog Solomon Asch, insanların grup baskısı altında kendi kararlarından nasıl vazgeçtiğini gösteren bir deney yaptı. Ve inanın, sonuçlar düşündüğünüzden çok daha çarpıcı. Deney şöyleydi. Bir grup insana iki görsel gösteriliyor. Birinde tek bir çizgi, diğerinde ise farklı uzunluklarda üç çizgi. Görev şu: hangi çizgi hedef çizgiyle aynı uzunlukta? Cevap çok net aslında ama işin içinde bir oyun var. Deneydeki grubun çoğu aslında Asch'in işbirlikçisiydi, yani rol yapıyorlardı. Ama bunu sadece bir kişi bilmiyordu, gerçek denek. Sorular çok basitti. İki görsel vardı, birinde tek bir çizgi, diğerinde üç farklı uzunlukta çizgi. Görev, hangi çizgi diğerine eşit uzunlukta sorusunu cevaplamaktı. Herkes sırayla cevap veriyordu ve denek her zaman en son konuşuyordu. İşbirlikçiler ise bilerek ve hep birlikte yanlış cevaplar veriyordu. Denek, doğru cevabı görse bile çoğunluğun söylediğini duyunca şaşırıyor ve çoğu zaman gruba uyuyordu. Asch'in sonucuna göre deneklerin %75'i en az bir kere başkalarının yanlışıyla aynı cevabı verdi. Yani doğruyu bildikleri halde grup baskısıyla yanlış olanı seçtiler. Peki neden doğruyu bildikleri halde gruba uydular? Çünkü biz insanlar sosyal varlıklarız. Kabul görmek, dışlanmamak, gruba ait hissetmek istiyoruz. Bu yüzden bazen kendi gözümüzle gördüğümüz bir şeyi bile sorgulayabiliyoruz. Asch'in deneyinde de tam olarak bu psikolojik mekanizmalar devreye giriyor. İnsanlar iki şekilde uyum gösterir: Normatif ve bilgisel. Normatif uyum, yanlış olduğunu biliyorum ama dışlanmak istemiyorum uyumudur. Bilgisel uyum ise acaba ben mi yanılıyorum dediğimiz andır. İşte bu yüzden çevremizin düşündüğünden çok daha fazla etkileniyoruz. Gelelim bugüne. Aslında Asch'in deneyini sosyal medyada her gün yeniden yaşıyoruz. Mesela bir kıyafet trend oluyor. Beğenmesek bile herkes giydiği için biz de alıyoruz. Ya da bir paylaşım milyonlarca beğeni almışsa sorgulamadan doğru kabul ediyoruz. Hatta bazen bir restorana sırf herkes gidiyor diye gitmek istiyoruz. Bu toplumsal uyum baskısının modern hali. Okullarda, iş yerlerinde, arkadaş gruplarında bile bu baskıyı hissediyoruz. Toplantıda herkes sessizse yanlış bir şey gördüğümüzde bu bence doğru değil demek bile zor geliyor. Çünkü çoğunluk susuyorsa biz de susuyoruz.
Asch'in deneyinden çıkarılacak en büyük ders şu: farkındalık. Grup düşüncesi bazen çok tehlikeli olabilir. Toplumun sesi güçlüdür ama her zaman haklı değildir. Kendi fikrimize, gözlemimize, sezgimize güvenmek ve gerektiğinde hayır, ben böyle düşünüyorum diyebilmek. İşte bu psikolojik olarak sağlıklı ve birey olmanın temelidir. Peki sen hiçbir grubun fikrine sırf yalnız kalmamak için uyduğun oldu mu? Ya da herkes bir şeyi savunurken sen içten içe farklı düşündün ama söylemedin mi? Yorumlarda bunu benimle paylaş lütfen. Çünkü bu konuda yalnız olmadığını bilmek bile büyük bir fark yaratabilir. Videoyu beğendiysen beğene tıklamayı, psikolojiyle ilgili içerikler için abone olmayı unutma. Birlikte düşünmek, sorgulamak ve öğrenmek için buradayım. Görüşmek üzere.